Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Emma ba'd. Aleyhissalatu vesselam Efendimizin hayatını ders olarak işliyor idik. Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretleri Adem Aleyhisselam'ı yarattığı zaman Adem Aleyhisselam Cennet-i Ala'da başını kaldırıp yukarıya doğru baktı ve yukarıda parlayan bir nur gördü. Bu nurun ne olduğunu sordu Allah Celle Celaluhu'na. Allah Celle Celaluhu de o nur seni de hürmetine yarattığım ahir zaman peygamberinin nurudur. Onun ismi göklerde Ahmet, yerde Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir diye buyurdu. Ashabtan Abdullah İbni Cabir radıyallahu anh Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme şöyle sual buyurdu. Ya Resulallah, Allah Celle Celaluhu en evvel neyi yarattı diye sordu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de Allah Celle Celaluhu hiçbir şey yaratmadan evvel kendi nurundan senin peygamberini yarattı diye buyurdu. Yeryüzünün, kainatın ilk yaratılanı Aleyhisselatu Vesselam Efendimiz'dir. Aleyhisselatu Vesselam Efendimizin temiz pak nesepleri Adem Aleyhisselam'dan ta Peygamber Efendimizin babası Abdullah'a, oradan da Amine annemize kadar Adem oğlunun alnında, Peygamber Efendimizin nesep silsilesindeki zatların alınlarında bir nur olarak gezdi. İbrahim Aleyhisselam'a geldi bu nur. İbrahim Aleyhisselam'dan da oğluna geçti. Peygamber Efendimiz ben dedem İbrahim'in duasıyım buyurmuştu. Yine sahabeden Peygamber Efendimiz'e Ya Resulallah bize kendinizden bahseder misiniz diye sual edildiğinde ben dedem İbrahim'in duasıyım, Bakara suresinde geçtiği üzere. İbrahim Aleyhisselam'ın iki tane eşi ve bu iki eşinden iki tane erkek evladı oldu. İlk eşi Sare annemizden İshak Aleyhisselam, ikinci eşi Hacer annemizden de İsmail Aleyhisselam oldu. Peygamberlerin tamamı işte bu iki peygamberin zürriyetine dayanıyor. İbrahim Aleyhisselam'dan aşağı doğru. İshak Aleyhisselam'ın oğlu Yakup Aleyhisselam, Yakup Aleyhisselam'ın peygamber olan oğlu Yusuf Aleyhisselam ve Bünyamin Aleyhisselam o şekilde devam ediyor. Ta İsa Aleyhisselam'a kadar geliyor bu zürriyet.
İbrahim Aleyhisselam'ın diğer oğlu olan İsmail Aleyhisselam'dan da birçok evlatlar geliyor. Ama Peygamber Efendimizin nuru işte İsmail oğullarından devam ediyor. Ta ki Peygamber Efendimizin babası Abdullah'a, oradan da annesine geçinceye kadar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Allah Adem oğlunda İbrahim oğullarını seçti. İbrahim oğullarının içinden İsmail oğullarını, İsmail oğullarının içinden Kinane oğullarını, Kinane oğullarından Kureyş'i, Kureyş'ten Beni Haşim'i, Beni Haşim'den de, Beni Haşim yani Haşim oğullarından da beni seçti peygamber olarak diye Peygamber Efendimiz temiz pak neseplerini defaatle bu şekilde zikretmiştir. Peygamber Efendimizin büyük dedesi Adnan'a kadar 20 tane dedesi malumdur. İsimlerini Peygamber Efendimiz de sahabeden bazı zatlar da zikretmişlerdir, saymışlardır. Adnan'dan da yine İbrahim Aleyhisselam'a kadar bazı rivayetler 20 göbek geçtiği, 20 dedesinin olduğu, yine bazı rivayetlerin de 7 ya da 8 tane dedesinin geçtiği söyleniliyor. İbrahim Aleyhisselam'la Peygamber Efendimizin arasının 3000 sene olduğu farz ediliyor. Aralarında 3000 sene var. Peygamber Efendimizin dedelerinden kitaplarda geçen, tabakat kitaplarında özellikle zikredilen birkaç tane dedesinden bahsedeceğiz bugün. En meşhurlarından Kusay, Peygamber Efendimizin 4. kuşaktan dedesi. Asıl ismi Zeyd ve Mekke'nin en ileri gelen şahsiyetlerindendi yaşadığı dönemde. Mekke'nin emirliğini yaptı. Yani Kabe'nin ziyareti kendisinden soruluyordu. Perdedarlık vazifesi vardı. Kabe örtüsünün değiştirilmesi ve bakımı. Mekke-i Mükerreme'de ilk defa ailelere ve kabilelere mahalleler tayin edip oralarda oturmasını. Mekke-i Mükerreme savaşa çıktığı zaman, harbe çıktığı zaman sancağın dikilmesi, taşınması, konseylerin kurulması tamamen Kusay'ın emrindeydi. Mekke'nin en itibarlı kişisiydi Peygamber Efendimizin 4. kuşaktan dedesi. Kabe-i Muazzama'nın karşısına ilk defa ev onun için yapıldı. Kabe'nin tam kapısının karşısında kendi evi vardı. O evde yıllarca Mekke-i Mükerreme'nin parlamentoları, toplantıları, ciddi kararları alındı. Ve bu konağın adı da tarihen meşhurdur ki Darun Nedve. Bu konak, bu Darun Nedve hicretten yaklaşık yarım asır sonraya kadar, yani 677 yılına kadar da kaldı. Daha sonra yıkıldı, ortadan kalktı.
Kusay'dan sonra Peygamber Efendimizin en meşhur dedelerinden ikinci kuşak dedesi Haşim vardı. O da kendi döneminde, yani Kusay'ın torunu, öz torunu, kendi döneminde Mekke'nin emiriydi, başıydı. En sözü geçen, en itibarlı insanıydı Mekke'de. Mekke'deki vazifelerin birçoğu, Kabe'yi ziyarete gelen ziyaretçilerin ağırlanması, onlara ikramlar edilmesi, yine perdedarlık vazifesi, Mekke'deki karar alma mekanizmasının başında bulunma, reislik dediğimiz bu vazife yine Haşim'deydi. Haşim şununla da çok meşhur olmuştu. Mekke-i Mükerreme'de büyük bir kıtlık olmuş. İnsanlar bir dilim ekmeğe bile muhtaç olmuşlardı. Haşim Şam'dan çok kaliteli unlar getirmişti, buğday getirmişti ticaret için. Ama Mekke bu kıtlıkla mücadele ederken bunları parayla satmadı. Bunlardan ekmekler yaptırıp sürüsündeki develeri de kestirerek bütün Mekke halkına meccanen, karşılıksız olarak dağıttı. Onun bu cömertliği, onun bu âli cenaplığı Mekke'de senelerce, hatta asırlarca anlatıldı. O sebepledir ki bu cömertlik hasleti sebebiyle kabilesi, ailesi bundan sonra Haşimoğulları diye anılmaya başlandı. Cömertliğin, zor zamanlarda yapılan hayır hasenatın, cömertliğin yaklaşık 1500 sene önce Mekke'de ve bütün dünyada karşılığı vardır. Bu cömertliği sebebiyle Peygamber Efendimizin bulunduğu, mensubu olduğu aşiret Haşimoğulları adıyla meşhur olmuştur. Haşim Peygamber Efendimizin ikinci göbekten dedesiydi. Daha sonra Haşim'in evladı, onun evladı da Şeybe oldu. Şeybe doğumundan itibaren bembeyaz saçlara sahip olduğu için, ak saçla doğduğu için kendisine verilmiş bir isimdi. Ak saçlı demek Şeybe. Şeybe bir vesile Medine'de dayılarının yanında büyümeye başladı. Biz Şeybe'yi lakabı ile tanıyoruz. Asıl adı Şeybe'dir. Dayılarının yanında büyüyordu. Dayılarının yanında bir gün küçük çocukken arkadaşlarıyla okçuluk müsabakası yapar iken oku eline aldı, yayı gerdirip hedefine fırlattığında hedefi tam 12'den vurdu. Ve Medine'nin sokaklarında bağırmaya başladı. Ben hedefi 12'den vururum, ben Haşim'in oğluyum diye nida etmeye başladı. Bunu Abdümenaf oğullarından birisi işitince bu sözü gidip Şeybe'ye, o küçük çocuğa sual etti. Senin baban gerçekten Haşim mi diye. O da evet dedi. Mekke'ye gittiği zaman Muttalib'e, Haşim'in diğer oğlu Muttalib'e, sizin bir yeğeniniz Medine'de yaşıyor, dayılarının yanında. Böyle zeki, akıllı ve bereketli bir çocuğu Medine'de bırakmak, dayılarının yanında bırakmak size yakışmaz. Gidin o çocuğu alın getirin tekrardan baba ocağına diye ona durumu izah etti. Muttalip de yola çıktı. Medine'ye geldi. Dayılarından öz yeğenini aldı. Tabi Şeybe gösterişli bir evlattı, gösterişli bir çocuktu. Mekke'ye girerken yeğenine nazar değmesin diye bu kim diye sorduklarında Muttalip bu benim kölemdir dedi. Atın üstünde bembeyaz saçlarıyla gelen bu çocuğa bu benim kölemdir dedi. Eve gitti. Evde hanımı Hacer annemiz bu çocuk kimdir diye sordu Muttalib'e. Ona da bu benim kölemdir dedi. Şeybe daha sonra temiz elbiseler giyip amcasının evinden Mekke sokaklarına çıkınca halk ve tanıyanlar ona bu Abdülmuttalip'tir dediler. Muttalib'in kölesi. Bu Abdülmuttalip'tir dediler. Ve Şeybe'nin lakabı adından öteye geçti ki bu Arap adetlerinde çok meşhurdur. Şeybe Peygamber Efendimizin öz dedesi, babasının babası Abdülmuttalip bu isimle meşhur olmuştu. Anadan doğma bembeyaz saçlara sahip olduğu için yıllar sonra büyüyecek ve o da dedeleri gibi Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin temiz pak nurunu alnında taşıyan dedeleri gibi Mekke'nin önderi olacaktı. Daha sonra Abdülmuttalib'in meşhur rüyası var. İnşallah bir dahaki derste de bu rüyadan itibaren devam edeceğiz. Mevla Teala ve Tekaddes Hazretleri Peygamber Efendimiz'i en güzel bir biçimde tanımak nasip eylesin. Temiz pak nesebini bilmeyi, anlamayı, o dönemleri en azından kısa kısa bizlere anlatabilmeyi, sizlere de anlamayı nasibi müyesser eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.